Herkese selamlar, sevgiler. Bugün sizlere BİM Market'in 6 Ağustos'ta satışa sunacağı gıda ve temizlik ürünlerini tanıtacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Ürünlerin tamamında küsuratı yuvarlayarak söyleyeceğim. Akmaz, yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kiloluk, 190 lira. İçim az yağlı yoğurt 5 kiloluk, 140 lira. Sek yaban mersinli kuark 140 gramlık, 24 lira. İçim orman meyveli kefir 1 litrelik, 50 lira. Eker tombul ayran altılı, her biri 195 mililitre, 50 lira. İçim kara mürver ve yaban mersinli probiyotik içecek 19 lira. Aynı probiyotiğin ahududu ve hibiskus aromalı olanları da yine 19 lira. İçim yarım yağlı süt 1 litrelik 22 lira. Pasta Veneta markalı makarna 38 lira. Pasta Villa marka lazanya 75 lira. Filiz sebzeli burgu makarna 19 lira. Knorr Mac and Cheese peynirli makarna 25 lira. Tukas makarna sos çeşitleri var şimdi de. Napoliten, Arrabbiata ve Basiliko olmak üzere 3 çeşidi gelecek. Her biri 25 lira. Calve marka 2 mayonez çeşidi. Sriracha ve trüflü çeşitleriyle geliyor. Her biri 45 lira. Bir de Calve'nin cheddar ve ranch olarak 2 çeşit sosu geliyor. Her biri 34 lira. Pınar indi salam 900 gramlık 80 lira. Beşler dana kangal sucuk 500 gramlık 185 lira. Namet soslu dana döner 300 gramlık 115 lira. Banvit piliç çıtır burger. Toplam miktarı 1 kilo 100 lira. Yine Banvit'ten piliç kasap köfte. 1 kilo toplam paket 110 lira. West Falafel marka sebze köftesi 450 gram 45 lira. Banvit piliç nugget 700 gramlık 70 lira. Bize bir marka baldo pirinç 2,5 kilo 135 lira. Yayla tane haşlanmış mısır 220 gramlık 23 lira. Yine yayladan haşlanmış ürün çeşitleri geliyor. Her biri 150 gram olan Meksika fasulyesi, maş fasulyesi ve börüce paketleri 22 lira. Knorr'dan köfte harcı ve mangal harcı olmak üzere iki harç çeşidi geliyor. Her biri 20 lira. Tat marka keten tohumu ve maş fasulyesi 500 gramlık paketleriyle her biri 25 lira. Yine Tat marka buğday ve börüce 500 gramlık 34 lira. Doktor Oetker marka çikolatalı sos 20 lira. Yine Doktor Oetker'den trileçe, çilekli ve karamel soslu çeşitleriyle 50 lira. Sana lezzetli soframdan paket margarin 200 gramlık 12 lira. Yarım kiloluk sade kakao dondurma 90 lira. Yarım kiloluk sade çilekli dondurma 100 lira. Şimdi de temizlik ürünlerine geçiyoruz. 5 kiloluk Pril sıvı bulaşık deterjanı 170 lira. 12'li pofu kağıt havlu 90 lira. Peros sıvı çamaşır deterjanı renkliler ve siyahlılar için 2 litrelik her biri 65 lira. Yine Peros'tan konsantre yumuşatıcı, Yasemin ve neroli, amber ve sandal kokulu çeşitleriyle 960 mililitrelik 53 lira.
Doğa marka lavabo açıcı jel 1 litrelik fiyatı 40 lira. Vileda dörtlü temizlik bezi 30 lira. Yine Vileda'dan ultra çizmez sünger ikili paketleriyle 40 lira. Macromax saplı ovma teli farklı renk seçenekleriyle 22 lira. Yine Macromax'tan 12'li pratik pişirme kağıdı 60 lira. Seraba Tallboy onlu çöp torbası 30 lira. Ece Airfry 16'lı pişirme kağıdı 25 lira. Baby Turco beyaz sabun kokulu 25'li ıslak havlu 10 lira. Orchid hijyenik gece gündüz paketi normal pakette 24. Gece paketinde 16 adet pet bulunan bu set 110 lira. Yine Orchid'den günlük hijyenik ped, ekstra koruma özelliğiyle içerisinde 52 adet pet bulunan bu set 75 lira. Molfix bebek bezi ultra fırsat paketi geldi. Maxi paketinde 100, Junior paketinde 78, X-Large paketinde 62 adet bebek bezi bulunan bu paketlerin her biri 290 lira. Urban Care marka biyotin ve kafein içeren ikili saç toniği 225 lira. Deep Fresh 400 mililitrelik saç kremi 40 lira. Yine Deep Fresh'ten bambu, keratin, argan ve kolajen çeşitleriyle 400 mililitrelik şampuan çeşitleri 40 lira. Deep Fresh 500 mililitrelik duş jeli 40 lira. 15 mililitrelik kadın parfüm çeşitleri her biri 50 lira. Nivea kırışık karşıtı nemlendirici krem, gül yaprağı yağı ve gece gündüz çeşitleriyle her biri 50 lira. Farklı renk seçenekleriyle oje 20 lira. Claderm aloe vera jel 300 mililitrelik 45 lira. Kaleda 200 mililitrelik kadın ve erkek deodorant çeşitleri 70 lira. Seyahat tırnak bakım seti 70 lira. Naturalov üçlü tıraş bıçağı 50 lira. Dermokil yetişkin diş macunu ve diş fırçası seti, nane, propolis ve aktif kömür çeşitleriyle 60 lira. Yine Dermokil'den çocuk diş macunu ve fırça seti 55 lira. İkili banyo lifi 20 lira. İlaslan lifli sabun 65 lira. İkili mandal toka 45 lira. Deniz kabuğu desenli ayna 45 lira. Kataloğun tüm ürünleri bunlardı. Kanalıma abone olun ve kampanyalardan her zaman haberdar olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.